DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la devam edelim. Dünyanın yakından takip ettiği savunma şirketi Baykar'ı hedef aldığı o sözlerle devam edeceğiz. Devletin tüm imkanları tek bir şirkete aktarılıyor. Bu iddiayı dile getirdi Ali Babacan ve pek çok kesimden de tepki gördü. Savunma alanındaki uzmanlardan özellikle Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar sosyal medyadan paylaştığı mesajda iftira ve yalanlara karşı hakkımızı sonuna kadar savunacağız diye yazdı. Babacan'a siyasetten en sert yanıt AK Parti'den geldi.
Muhalefet tarafından söylenen de bu şirket şöyle iyi, böyle iyi, şöyle iyi şeyler yapıyor ama kaynaklar sadece ona aktarılıyor. Böyle bir tekelcilik söz konusu değil. Tam tersine başka bir durum söz konusu. Faydalanabilecekleri birçok teşvikten faydalanmamışlar. Faydalandıkları birkaç kalem de yine başka şirketlerin de aynı şekilde faydalandığı kalemler. Firmaya özel bir iltimas gibisinden bir yaklaşım yok. Selçuk Bey'in Cumhurbaşkanımızla akrabalığının gündeme getirilmesi başlı başına ahlak dışı bir durum. Çünkü bu firma çok daha öncesinden de vardı.